Merhaba değerli arkadaşlar. 2021 LGS'de bina sınav komisyonlarının yapacağı iş ve işlemlerle ilgili videomuza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikli olarak bu videomuzun hazırlanmasında bizlerden desteğini esirgemeyen Eyyubiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü MEBİS Yöneticisi değerli hocamız Taner Uyan'a sonsuz teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk bahsedeceğimiz konu kutu numaraları. Ekranda gördüğünüz numara arkadaşlar kutularımızın üzerinde bulunuyor. Bu kutu numaralarını sınav evraklarını sabah teslim alırken ve teslim ederken tutanaklara işlememiz gerekiyor. Bunun dışında kutunun üzerinde daha uzun 9-10 rakamlı numaralar var. Ama bizim işlememiz gereken numara şu an ekranda gördüğünüz 5 rakamlı numara arkadaşlar. Bu numaramızı dikkatli bir şekilde tutanaklara işliyoruz arkadaşlar. Evet, kutu teslimlerini kırsal okullarımız, yani taşıma merkezi okullarımız sabah en geç 5.30'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü binasından komisyonca teslim alacaklar. Güvenlik personeli eşliğinde kendi araçlarıyla teslim alıp okullarına götürecekler arkadaşlar. Merkez okullarımız ise sabah en geç 7.30'da arkadaşlar okullarında bulunmaları gerekiyor komisyonlarımızın. Çünkü onların kutuları kuryeleri tarafından bizzat okullarına teslim edilecektir. Bu yüzden komisyonlarımız en geç sabah 7.30'da okullarında hazır bulunacaklar arkadaşlar. Evet, kutularımızı teslim alırken arkadaşlar tutacağımız tutanaklar: sınav adı, bina adı, bina kodu, oturum numarası, teslim saati ve teslim tarihi yazıyor arkadaşlar. Burada aldığımız hangi saatte teslim aldıysak, kim bize teslim ettiyse teslim tutanağımızı sınav öncesinde dolduruyoruz arkadaşlar. Daha sonra teslim etme tutanağı bu arkadaşlar. Burada da yine kutu numaralarımızı belirttiğimiz kutu numaralarımızı düzenli bir şekilde buraya işliyoruz. Ve daha sonra bu tutanağımızı tutuyoruz arkadaşlar. Bu tutanağı kesinlikle sınav geri dönüşüm kutusuna koymuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bağlı bulunduğumuz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde DYS sistemi üzerinden göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz çok önemli hususlardan biri de arkadaşlar, bu yıl sınav binalarına cep telefonu ya da diğer iletişim araçları kesinlikle alınmıyor arkadaşlar. Görevliler arkadaşlar sınav binasına telefonla gelmiyorlar arkadaşlar. Kendi araçlarında ya da evlerinde bırakacaklar arkadaşlar. Bu konuda hepimiz çok dikkatli olmalıyız. Çünkü soruların fotoğrafının çekilmesi olayı var. Bu yüzden arkadaşlar bina komisyonları kesinlikle hiçbir görevlinin telefonunu bina içerisine bırakmayacak arkadaşlar. Yasak. Sınav tarihi ve saatimiz arkadaşlar bilindiği üzere 6 Haziran 2021 Pazar günü tüm Türkiye'de merkezi bir şekilde yapılacak. İki oturum şeklinde. Birinci oturumumuz saat 9.30'da, ikinci oturum saat 11.30'da başlayacak arkadaşlar. İki oturum arasında 45 dakikalık öğrencilerin dinlenmesi için bir dinlenme arası verilecek arkadaşlar. 75 dakika ve 80 dakika şeklinde iki oturum şeklinde tüm Türkiye'de aynı anda sınav yapılacak arkadaşlar.
Sınava öğrencilerimiz arkadaşlar geçerli kimlik belgesi yanında olarak gelecek arkadaşlar. Geçerli bir kimlik belgesi yanında olmayan öğrencilerimizi sınava almıyoruz. Fakat şu hususa dikkat etmemiz gerekiyor. Öğrencilerimizin çoğu, hatta tamamı 15 yaşından küçük olduğu için fotoğraf bulunma şartı yok arkadaşlar. Kimliklerinde fotoğrafı olmayan öğrencilerimizi de yine sınava almamız gerekiyor arkadaşlar. Sadece kimlik belgesinin yanında olması yeterli oluyor. Evet, hizmetli görevlendirmesi var biliyorsunuz arkadaşlar. Her okula hizmetli görevlendirmesi yapılacaktır. Yine birden 10'a kadar olan salonlarda, yani 10 salona kadar bir tane hizmetli görevlisi, bir hizmetli görevlenecek. Bu sayı 10 salon, 20 salon, 30 salon şeklinde 1, 2, 3 şeklinde devam edecektir arkadaşlar. Bu hizmetler arkadaşlar iki oturumda da görev alacaklardır. Ve iki oturum için ayrı ayrı ücret alacaklardır arkadaşlar. Evet, dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus arkadaşlar. Salon numarasında Y001 yazan paketler arkadaşlar kesinlikle açmıyoruz. Salon görevlilerine teslim etmiyoruz. Bu yedek salondur arkadaşlar. En üste çıkar arkadaşlar bu. Kutu açıldığı zaman en üste çıkar. Bunu komisyon kendi yanında muhafaza edecektir arkadaşlar. Bunu hiçbir şekilde açmıyoruz arkadaşlar. Bu yedek salondur arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bu önemli bir husus. Yine bunun yanında arkadaşlar tek kişilik salonlarda sınav olacak biliyorsunuz özel öğrencilerimiz için. Ve bu tek kişilik salonlarda öğrenci gelmemesi durumunda arkadaşlar bu sınav paketleri kesinlikle açılmayacaktır. Evet, bu yine komisyonların yapacağı iş ve işlemler. Sınavdan bir gün öncesinde sıraların üzerine numara yapıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4 tane oturum şekli verilmiş. Bu oturum şekillerinden bildiğiniz gibi öğretmen masası kapının tam karşısında olur arkadaşlar. Tam karşı tarafındadır. Öğretmen masasından başlayacak şekilde S sistemi şeklinde arkadaşlar 1'den 20'ye kadar ya da 1'den 10'a kadar sıralama yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sınav başlamasından itibaren arkadaşlar, yani ilk oturum 9.30, 9.30 başladıktan sonra 15 dakika içerisinde arkadaşlar sınav binasına gelen öğrencilerin sınava katılımı sağlanacaktır. Ama arkadaşlar şurada önemli bir husus var. Bu öğrencilere ek bir süre kesinlikle verilmeyecektir. Bizler komisyonlar olarak önceden salon görevlerimizi uyaracağız. 15 dakikaya kadar hiçbir işlem yapmayacaklar. Gelen öğrencileri sınav alacaklar ama hiçbir ek süre vermeyecekler arkadaşlar. Yine arkadaşlar sınav başladıktan sonra ilk 30 dakika ve son 15 dakika öğrencilerin sınav salonunu terk etmesi yasak arkadaşlar. Bu konuda da yine salon görevlerimize gerekli uyarıları yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Sınav sırasında arkadaşlar gerekmedikçe kesinlikle yedek paket açılmıyor arkadaşlar. Ve bina sınav komisyonunun bulunduğu yerlerde muhafaza etmemiz gerekiyor. Zaruri bir durum oldu. Diyelim ki bunu açmak zorunda kaldık. Dağıttığımız kitapçıklarda eksik oldu. Optik okuyacaklarda bir eksiklik oldu. Bunları açmamız gerekti arkadaşlar. Bunları açtığımız zaman bu zaruri bir durumdur. Bununla ilgili gerekli tutanağı tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Komisyon olarak tutanak tutuyoruz muhakkak arkadaşlar. Daha sonra bu tuttuğumuz tutanaklar arkadaşlar, imza altına aldığımız tutanakları kullanılan ve kullanılmayan sınav evrakı ile birlikte yedek sınav evrak dönüşüm zarfına koymamız gerekiyor arkadaşlar. Tutanağımızı tutuyoruz. Tuttuktan sonra kullanılan ve kullanılmayan bütün evraklarımızı topluyoruz. Hepsini yedek sınav evrak dönüşüm zarfına muhakkak koyuyoruz arkadaşlar. Dışarıda hiçbir evrağımız kalmıyor. Hepsini tekrardan içine koymamız gerekiyor arkadaşlar. Kullansak da kullanmasak da. Bir diğer önemli hususumuz arkadaşlar, sınav bittikten sonra salon başkanları bize getirdiler cevap kağıtlarını, salon aday yoklama listelerini, varsa tuttukları tutanakları ağzı kapatılmış bir şekilde sınav evrak dönüşüm zarfı ile soru kitapçıkları imza karşılığında bize teslim ettiler arkadaşlar. İmza karşılığında teslim aldı komisyon. Bizler bunları daha sonra olduğu şekilde kutu teslim kutulara koyuyoruz. Yalnız soru kitapçıkları ve sınav dönüş soru kitapçıklarını kesinlikle sınav dönüş evrak zarfına koymuyoruz arkadaşlar. Evet, tutulan tutanak örnekleri var burada arkadaşlar. Muhtemelen sizlere DS ortamında gönderilmiştir. Burada yedek salonun açılması, eksik zarf ya da yırtılmış zarf şeklinde orada belirtilen ilgili kutucuğu işaretliyoruz. İli, ilçesi, okul adı, sınav tarihi, bütün bilgileri dolduktan sonra bu tutanağı tutuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu tutanak hangi ilçe milli eğitime bağlıysanız oraya göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Buna da dikkat ediyoruz. Arkadaşlar sınav binası görevli bilgi girişi var biliyorsunuz. Okulunuza gelen görevlilerin bilgi girişi geldi gelmedi şeklinde işlemeniz gereken. Bunları işlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Görevlilerin salonları ve görev bilgileri işlenmesi gerekiyor. İşlenmediği takdirde burada okulunuzda görevli olan öğretmen arkadaşlar hiçbir ücret alamıyor ve ücret alamadığı gibi bir yılda ceza alıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden sınav binası görevli bilgi girişini muhakkak yapıyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar muhtemelen merkez okullarda bina sınav sorumlusu raporu vardır. Bina sınav sorumlusu görevlendirilmiştir. Bunları MEBİS'ten, kurum MEBİS'inden girerek burada raporu doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bina Sınav Komisyon Başkanı ve Bina Sınav Sorumlusu ikisi birlikte okulun yani kurumun MEBİS şifresiyle giriş yaparak buradaki bina sınav sorumlusu raporunu dolduruyor arkadaşlar. Bu hususa dikkat etmemiz gerekiyor.
Yine önemli bir husus arkadaşlar, merkezi sınav ücret modülü var arkadaşlar. Burada arkadaşlar bina sınav sorumlusu, hizmetler ve size gönderilen güvenlik personeli, polis ya da jandarma, bunların bilgilerini arkadaşlar sisteme işlemeniz gerekiyor. Burada gelen görevlilerin ücret alabilmesi için kurum mebisinden giriyorsunuz. Merkezi sınav ücret modülü var arkadaşlar orada. Bu ücret modülünden bu arkadaşlarımızın bilgilerini buraya işliyorsunuz arkadaşlar. İşlemeniz gereken burada nedir arkadaşlar? IBAN bilgileridir. Bunlardan kaynaklı, IBAN'lardan kaynaklı hatalarda arkadaşlar sınav komisyonu sorumludur. Bu yüzden bu gelen görevlilerin IBAN bilgilerini düzgün bir şekilde sisteme kaydetmeniz lazım. Yani bunu teyit etmeniz lazım, doğrulamanız lazım. Bunu düzgün bir şekilde işledikten sonra arkadaşlar en sonunda da girişleri tamamladıktan sonra onay vermeniz lazım arkadaşlar. Burada bütün sorumluluk sınav komisyonuna ait. Salonda görevli olan arkadaşlar, öğretmen arkadaşlarımızın ücretleri nasıl ödenecek? Bunların ücretlerini arkadaşlar kendi okul müdürlükleri yapacak. Ne zaman yapacak bunu? Size bununla ilgili sorular gelebilir. Bunların arkadaşlar siz geldi gelmedi şeklinde işledikten sonra ay sonunda ek ders ücretleri yapılırken okul müdürlükleri kendi öğretmenlerinin sınav ücretlerinde buradan ödeme işlemi gerçekleştirebilecekler arkadaşlar. Burada sorumluluk kendi okul müdürlüklerinde. Evrak işlemleri diyoruz arkadaşlar. Sınav görevlilerinin imza sürüklerini, kutu teslim tutanaklarını, sınava gelmeyen öğretmenlerle ilgili yazmış olduğunuz üst yazıyı ve varsa başka tutanaklarınız arkadaşlar 7 Haziran yani sınavdan bir gün sonra pazartesi günü mesai bitimine kadar sistem üzerinden, DYS sistemi üzerinden bağlı bulunduğunuz ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne göndermek zorundasınız arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyoruz. Hayırlı bir sınav olmasını diliyoruz. Teşekkür ederim.